Yapmış olacaksınız.
Evet, çok uygun.
Yani evdeki kalmış yünleri bir sıra ondan bir sıra ondan rengarenk de yapabilirsiniz. De Hı?
Ben yapayım mı?
Buyurun şimdi yapalım.
Yapayım mı şu? Hı.
Evet buyurun. Anlat bize orayı Zeynep.
İlmeğimizi attık. yetmiş beş tane ilmeğimiz var.
Tamam.
Normal örgü örer gibi birinci ilmeğimi ördüm. İlk ilmeğim sağa geçmiş oldu. Sadece burada yaptığım şey, bu geçirdiğim ilmeği şu ilmekle bunun üzerinden geçireceğim, kesmiş olacağım. Yani burada iki gördüğünüz ilmek sayısını bakın şimdi alıyorum. Gerisindeki ilmeği şöyle aldım. İçinden çıkarttım. Burada gördüğünüz iki olan ilmek sayım bire düştü. Yani sadece kesmiş oldum ama şu köprüyü kurmuş oldum. Bakın şu köprüyü kurmuş oldum.
Tamam.
Biz kurslarımızda devamlı şapkayı böyle örüyoruz.
Ee, aslında çorap da bu şekilde.
Boyunlukta.
Çorabın başlangıcı da e, bu.
Evet, evet, evet. Ee, Derya Hanım, eskiden kırk, kırk santimlik misinalı şişler yoktu. Bu iki senedir çıktı. Daha uzundu.
Ha, doğru.
Şişimizi döndüremiyorduk. Yani mantığımız evet ama uygulayacak materyalimiz yoktu.
Doğru. Ee, bu kırk santim de önemliymiş demek ki burada.
Çok önemli.
Arttırmalardan Zeynep'ciğim bahsedersen lütfen. Ee, anlatalım.
Şöyle anlatayım o zaman ben. on beş sıra şu şurasında tam on beş sıra haroşamız var bizim.
Açalım gösterelim.
Açayım.
Evet şöyle.
Böyle anlatacağım tersten.
Evet.
Hı. Şöyle de tutalım. Şöyle örüyorum çünkü. on beş sıra ters örgü diyeyim ben. Haroşa demeyeyim de.
Evet.
on beş sıra ters örgü. sekizinci, dokuzuncu veya yedinci sırasında yedi sekiz tane de bir arttırıyorum. Arttırmamın sebebi hafif çantanın genişlemesi için, hacminin büyümesi için. Ondan sonra bir daha hiç arttırmıyorum. Bu ters örgümü on beşe tamamladıktan sonra,
Bakın bu tarafı böyle. Evet. Sonra
sonra elimde yaklaşık seksen üç, seksen beş, seksen altı gibi ilmek olacak. Ondan sonra otuz sıra hiçbir şey yapmadan dümdüz örüyorum.
ee, çok kolay yedinci sekizinci sırada şuranın şuranın yani başladık yedinci sekizinci sırada her altı yedi tane de bir arttırıyoruz.
Evet. Bir arttırmaları yeterli.
Yani yaklaşık kaç ilmek artmış oluyor?
Yeterli. dokuz on bir arası.
on, dokuz on ben de öyle tahmin ettim.
Öyle bir şey yani.
E, dokuz on ilmek artmış oluyor. Yani bir eksik bir fazla orada önemli değil.
Hiç önemli değil. Hiç, hiç önemli değil orası. Yeter ki birazcık e, çantamızın şeyi büyüsün yani. Hacmi büyümesi için. Ondan sonra dümdüz yani on beş otuz. Toplam kırk beş sıra örüyorum.
Evet. Kaç santimdir aşağı yukarı şurası? Var mı metremiz?
Var.
Bir ölçelim. Hani ipliğe göre.
yirmi yani.